Merhaba arkadaşlar, bugün hastane hobi oynuyoruz. Hadi başlayalım. Cesur neredesin?
Ben geçtim yerlere. Seni bekliyorum.
Tamam. Gel, ben de geliyorum zaten. Fazla sürmez. Bu arada arkadaşlar, siz hiç hastanede ameliyat oldunuz mu ya da ameliyat yerine kötü bir yeriniz kırıldı mı, yorumlara yazın. Kardeş bu ne biçim hastane ya? Hastanede lazerler var. Cesur bu arada olduğun yerde bekle.
İlk önce şöyle yapayım.
Olduğun yerde bekle. Arada 4 İskelet kesin bu arada bizi yiyecek. Ya da yok, yemeyecek.
Ölmedi valla.
Cesur ne yapıyorsun? Ha bu arada ben arkadaşlar benim hesabım banlanmıştı ya. Banım kalktı. O yüzden eski hesabımla geri oynayabiliyorum. Öldün mü sen? Ha. Aa. Gel gel.
Aa, burada çok kolay.
O kadar evet. Yok Cesur çok zor ya. Ben hayatta yapamazdım onu, biliyor musun?
Evet ben de.
Aa, kamera bizi izliyor. Yanında kamera var.
Evet.
Aşağı atlamam lazım. Whee! Aşağı atla.
Ben sevmediğim bu hiç sevmiyorum ben bu bölümü.
Bence çok güzel. Bak Cesur, ölmeden geçeceğim, iyi izle.
Kemik ne alaka?
Hastanedeyiz ya.
Hı.
Benim karakterimin çıkışı çok kötü. Hep sürekli düşüyor ya. Evet, bu arada bu haritayı ben mükemmel yapıyorum. Lan. Ha. Öldün mü sen Cesur?
Öldüm.
Hadi. Geçiyorum. Dur. Hadi.
Hayır,
Cesur tam ucunda hoplayacaksın. Tam ucunda hoplayacaksın. Ucuna geldiğin an hoplayacaksın. Seni bekleyeyim mi ben geçeyim mi?
Bence beni bekle.
Tamam. Cesur ben ucunda, ucu var ya, tam ucuna gelince atla.
O kadar. Niye gidiyorsun? Niye hoplamıyorsun? İkinciler de hopluyor. Üçüncü de hoplamıyor.
Hadi.
Hopladı.
Şu an seni izliyorum. Hadi başarırsın. Görüyorum seni. Aslında çok kolay. Hadi gel. Aslında çok kolay. Ben öldüm. En baştan başladım. Sana bakayım derken lava düştüm.
Ya.
Çok kolay bu arada. Hiç ölmedim. Vallahi
Oğlum kolay ya.
tekte geçtim. Tam ucunda atla, tamam mı? Tam düşmene yakınken zıpla. Çok erken zıplama. Erken zıplama. Tam zamanında zıpla. Hadi. Ne şakıl şakıl. Ne şakıl şakıl yapıyorsun lan kardeş. Lan bu değil.
Lan yemin ederim ki hoplamıyor. Telefon bozuldu.
Ne şakıl şakıl yapıyorsun lan kardeş. Cesur tam ucunda hopla. Ben çıkayım mı? Sen bekleyeyim mi? Bekleyeyim ya.
Ancak böyle oldu.
Ya sırada bak 3 dakika bunun için bekledik. Hatta 3 değil. Bir 4 dakika oldu.
Hayır, hayır, telefonu söyleyecek. Oyun telefonu bozuldu.
Yok, bozmadı.
Hoplamıyor. Dur.
Hadi be Cesur. Hadi be Cesur. Hadi be Cesur. Cesurcuğum hadi bak. 6 dakika senin için bekledik. Heh. Heh, sonunda. Bay bay. Geçilmez diyor ama ben geçtim. Aa, atlama atlama atlama. O az önce geçtiğimiz yer. Abi iyi misin? Abi biz nereden çıkmaya çalışıyoruz? Buradan çıkılıyormuş. Abici anladım.
Dişlerin
Abi dişlerin çok... Lan bu beni yedi. Cesur tam ağzına zıpla. Tam ağzı. Iy, dişleri de sapsarı.
Dışarıdan beyaz gözüküyor. İçten sarı.
Cesur sen geldin mi? Heh. Ben kaymayacağım. Böyle daha güvenli oluyor. <laughs> Daha yavaş ama daha güvenli. Uçmamız gerekiyormuş. <laughs> Yes. Basket oldum lan. Adamın içinde lazer nasıl olur lan? Adam lan bu lazerler öldürmüyor.
Evet.
Adamın içinde neler neler. O ne biçim? Cesur, o ne biçim kalp lan? Kalp değil ki o. Bakalım bizi öldürüyor mu? Böyle bir kemik olmaz ki. <laughs> Ne biçim? Niye öyle diyorsunuz beyim? Cesur neredesin? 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 Sen neredesin? Cesurcum orada mısın? Hey Cesurcum, Cesurcum. Oraya aa! Cesurcum, Cesurcum. Ne yapıyorsun? Burada sen ne yapıyorsun? Cesur, cesur, cur. Cur, car, cir, cur. Car, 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 cir, cir. Gel orada da ölmez. Coming, come, come. Bak. Senin için kapımızı açıyorum. Buyurun hocam. <laughs> Geri kapandı. Hop. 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 Hoppa. Efsane bir parkurcuyum.
Hoplamadım abi. Abi hoplasana.
Cesur. Cesur.
Hoplamaya bak.
Adamın içinde lazer var. Bir de bu ne biçim bir organ lan. Az gelsene Cesur.
Ay. Ya sus ama sus.
<laughs> Bu. Heh, bak Cesur, bu ne biçim lazer, bu ne biçim organ?
Buradan mı? Ya çık abi ya.
Bura.
Bura. Oha. Bu ne biçim ne deniyordu?
Oradan gidemiyorsun.
Ne deniyordu buna ya?
Kaburga.
Ha, kaburga.
Kaburaya gideceksin. Kaburaya.
<clears throat> Biliyoruz Alyacım herhalde. Biliyoruz herhalde Alyacım. Oy. Cesur. Bu adam uzaylı olabilir mi? İki tane kaburgası var. Vallahi iki kaburgası var.
Zıplamıyormuş bu. Ben böyle bir şey.
Cesurcuğum, küfür etme, videodayız. Çok kolay Cesurcuğum. Hatta oraya geleyim mi?
Bu zıplıyor da durmuyor.
Aa, ben checkpoint almamıştım. Ya ben... Aa, of, niye ben checkpoint almadım? Ben kafamı... Beni checkpoint almayı unutmuştum. Adam bu arada uzaylı. İki tane omurgası var. Uzaylı.
Şuraya bak. Abi içinde lazer.
Bu arada benim karakterimin tırmanışı o kadar kötü ki baksana, tırmanamıyor. Düşüyor. Allah, Cesur beni beklesene bir. Beni bekle. Çünkü bu tırmanamıyor bu karakter.
O zaman yeniden değiştiriyor.
Oha Cesur, bu karakter bu arada bu adam gerçekten uzaylı. İki kalbi ve iki omurgası var.
Ne?
İki kalpli, iki omurga. Bir de lazer. Yok daha neler. Hayır. Tam sona gelmiştim. Ama checkpoint almama son bir... Cesur beni bekle.
Bekle.
Cesur buradan ilk sen atlasana. Ben çünkü o sosislere değmek istemiyorum. Çok kötü kokuyor. Çok kötü kokuyor.
Bağırsandayız lan adamın.
<laughs> Sesi duydun mu Cesur? Cesur sesi duydun mu? Iy. Cesur sesi duydun mu sen? Sen sesi duydun mu?
Ya sus sus sus. Sesi duydum. Duymadım duymadım.
Tamam.
Duymadım. Ben böyle.
Cesur kenarlardan kenarlardan. Orada boşluk var ya, o boşluklardan bazen ölmüyorsun. Bazen ölüyorsun.
Ben öyle. Yok. Böyle geçeceğim. Bismillah. Hopladı. Hoplamamış. Hoplamadı. Bildiğin gidiyor. Allah aşkına biz niye yürüyerek gidiyoruz? Aa,
Bu ses ne lan?
ana tuvaletin içindeyiz.
Evet de niye arda arda geldi o sesler?
Sosis yedim. Sen yedin mi?
Ne?
Sosis.
Hı hı. Ama tadı çok kötüydü ve bayağı bir kötü kokuyordu. En baştan başladım. Cesur geçtiysen beni beklesene. Beni bekle. Ben seni kaç oyun bekledim.
Oyun bitti, oyun bitti.
Ben seni kaç kez bekledim. Bir daha beklemeyeceğim.
Tunç ben çıkıp bekleyecektim. Ama oyun bitti.
E çıkma.
Açamıyorum.
E çıkma. O borunun önünde beklerdin. Kaç dakika bekledim ben seni. Ben bir saniye, bir dakika isterim. Bir daha beklemeyeceğim seni. Arkadaşlar diğer oyunda bir daha beklemeyeceğim.
Ya.
Oyun bitti oley. Çık.
Çıkma çıkma, gel dans et. Dans edelim, öyle çıkacağız. Zaten oyunu bitirmeden de olmaz ki. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.